Daha önce de söylemiştim. Bir şarkı onu yazanın duygusundan daha çok dinleyenin ona yüklediği anlam sayesinde kendine bir yer edinir. yirminci yüzyılın başlarında bir toplumun yaşadığı zorlukları dile getiren bir şarkı, aradan geçen yetmiş yılın ardından başka sözlerle ama yine aynı melodi üzerinde bir başka millete umut ve güç verip ışık tutan bir marşa dönüşebiliyor. Bu hafta bir ilke imza atıyoruz. Duyunca hepimizin tüylerini diken diken eden, sözleriyle ayrı, yorumuyla ayrı şekilde milli hislerimizi kabartıp bir duygu seli yaşatan Memleketim şarkısının hikayesini dinlemeye hazır mısın sevgili Joy F M dinleyicisi? Hadi başlıyoruz. Bu şarkının melodisinin kökeni bin yedi yüz dokuzda ortaya çıkmış İngiliz bir çocuk tekerlemesi olan Old King Cole'a dayanıyor aslında. Der Rebbe Elimelech ise bunun Yidiş versiyonu. Ukrayna doğumlu Amerikalı bir yazar olan Moshe Nadir veya gerçek adıyla Yitzhak Rice şarkının ilk sözlerini bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yazıyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında bin dokuz yüzlerin başında Çarlık Rusyası döneminde geçen Fiddler on the Roof, yani Damdaki Kemancı müzikalinin bazı prodüksiyonlarında da kullanılıyor bu şarkı. O tarihe dek hep klezmer tarzında çalınıyor şarkı. Ancak ülkemizden içeri girişini de sağlayan bin dokuz yüz altmış dokuzdaki Mireille Mathieu versiyonunun sözleri yeniden Simon Sagüy tarafından yazılıyor ve şarkının adı L'Aveugle, yani Kör Adam olarak değişiyor. Bu şarkıyı ilk kez dinleyip Türkçe bir versiyonunu yapmak isteyen ise ünlü yapımcı, besteci ve orkestra şefi Şerif Yüzbaşıoğlu. yetmişlerin başlarında İstanbul'daki Carlton Otel'de Şerif Yüzbaşı Orkestrası sahne alıyor ve orkestranın vokalistliğini de bu ülkenin gelmiş geçmiş en büyük kadın caz vokallerinden biri olan Ayten Alpman yapıyor. Türkiye'de o dönem aranjman olarak anılan yabancı şarkıların Türkçe sözler yazılmış versiyonlarını söylemek oldukça popüler. İşte Şerif Yüzbaşıoğlu da yurt dışından edindiği L'Aveugle isimli Mireille Mathieu plağını dinleyip şarkıyı çok beğeniyor. Buna Türkçe sözler yazdırmak için ünlü söz yazarı Fikret Şeneş'in kapısını çalıyor. Plağı dinleyen Şeneş direkt olarak "Bir başkadır benim memleketim" diyor Yüzbaşıoğlu'na. Bir hayli şaşıran Şerif Bey, bu da nereden çıktı? Bu kör bir balıkçı şarkısı. Bu nereden aklına geldi diyor. Fikret Hanım da valla bilmiyorum, ilk duyunca bana öyle geldi. Şarkıyı bunun üzerine kurgulayacağım diyor. Sözler yazıldıktan sonra Ayten Hanım'a giden Şerif Bey, tam senlik bir şarkı buldum. Fikret de çok güzel Türkçe sözler yazdı. Bunu mutlaka söylemelisin diyor. Şarkıyı dinleyen Ayten Hanım ilk başta pek etkilenmiyor ve çok isteksiz davranarak söylemek istemediğini belirtiyor. Kariyerinde hep aşk üzerine Türkçe şarkılar söylemiş olan Ayten Alpman, şimdi ben bu dakikadan sonra böyle memleket temalı bir şarkı söylersem herkese çok ters gelir diyor. Ancak devreye sözleri yazan Fikret Hanım'ı da alan Şerif Bey'in de ısrarlarıyla istemeyerek de olsa şarkıyı söylemeyi kabul ediyor ve Şerif Bey bu şarkıyı orkestradaki repertuarlarını alıyor. Ayten Alpman bir aya yakın her sahnede şarkıyı söylemesine rağmen şarkının patlayacağına kesin gözüyle bakan Şerif Yüzbaşıoğlu'nun öngörüsünün tam aksine şarkı bekledikleri reaksiyonu alamıyor bir türlü. Buna rağmen plak yapmaya karar veriyorlar. Şarkının düzenlemesini aranjör Norayr Demirci yapıyor. Toplam yarım saat gibi kısa bir sürede kaydedilen şarkıda Ayten Alpman'a ülkenin o dönem en önde gelen topluluklarından biri olan Süheyl Denizci Orkestrası eşlik ediyor. Şarkı bin dokuz yüz yetmiş yılının Eylül ayında Philips Records etiketiyle piyasaya çıkıyor. Çok büyük bir ilgiyle karşılandığı söylenemez ama daha sonra da iki farklı firma tarafından daha son bir umut olarak bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında basılıyor aynı plak. Ve Ayşe'nin tatile çıkma vakti geliyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türk ordusu Kıbrıs'a çıkartma yapmaya hazırlanıyor. Tüm ülke bu hedefe kilitleniyor ve ülkede seferberlik ilan ediliyor. Türk donanmasına ait S üç yüz otuz dokuz kodlu T C G Dumlupınar denizaltısı Kıbrıs açıklarında denizin derin sularında sessizce bekliyor. Bu bekleyiş sırasında daha üstteki bir irtifadan bir Yunan denizaltısının geçtiğini fark ediyor Türk askeri. Ve bunu fark ettikten sonra da denizaltının o dar ortamında hayli gergin dakikalar başlıyor. Çıkartacakları en ufak bir sesin düşman tarafından fark edilmesi direkt olarak torpidoların üzerlerine salınması demek çünkü. Askerler birbirleriyle sessizce helalleşmeye başlıyor. Deniz altında telsiz açık, telsizden askeri bir emir duymayı bekleyen mürettebat işte tam o anda güzel bir kadın sesiyle karşılaşıyor. Ölümle yaşam arasındaki incecik bir çizgide bekleyen askerlerimiz telsizden duyulan Memleketim şarkısıyla duygulanıp ağlamaya ve birbirlerine sarılmaya başlıyorlar. Ayten Alpman'ın sesi Dumlupınar denizaltısının içindeki o gergin ortamda yayılınca yeniden umut yeşeriyor. O harekatta Dumlupınar'ın komutanı olan Yüzbaşı Turgay Kolbüken, eğer şu denizaltıdan sağ çıkarsak bu şarkıyı söyleyen kadını bulup ellerinden öpeceğim diye kendi kendine yemin ediyor. İstanbul'a geri dönüyoruz. Ayten Alpman dışarıdan evine dönüyor. Oturduğu apartmanın giriş katındaki evin penceresinden kendi sesini duyuyor ve şaşırıyor. Merdivenlerden yukarı çıkarken her kattaki daireden kendi sesi gelmeye devam ediyor. Kapıdan içeri girip direkt olarak televizyonu açıyor. Evet, duyduğu ses doğru ama gördüğüne daha çok şaşırıyor. Jet uçaklarının, tankların, gemilerin ve askerlerin olduğu görüntüler eşliğinde söylediği Memleketim şarkısı dönüyor tek kanallı televizyonda. O anda televizyon karşısında eli kolu bağlı bir şekilde dona kalıyor. Kıbrıs'ta savaşan gencecik Türk askerlerin yanında olması gerektiğini hissediyor. Genelkurmay kendisiyle irtibata geçiyor.
Akabinde bir kargo uçağıyla Kıbrıs'a götürülüyor Ayten Alpman. Girne Kalesi'nin içinde ters çevrilmiş bir portakal sandığının üzerine çıkıyor ve mikrofonsuz olarak Memleketim şarkısını savaş gazisi askerlerle söylüyor. Herkes gözyaşlarıyla dinliyor Alpman'ı. Daha sonra bir sürü askeri birlikten daha davet alıyor ve teftişe gelmiş bir general gibi karşılanıyor. Bir birliğe gidip memleketimi ne zaman söylese askerler ve komutanlarla karşılıklı olarak gözyaşlarıyla şarkıyı tamamlıyorlar. Kendi tabiriyle hiç kimseye nasip olmayan bir askerlik yapıyor Ayten Alpman. Bir gün Mersin'den konser için bir davet alıyor. Otel filo askerleriyle dolu. Sahneden indikten sonra otuz kırk askerin başlarında da komutanlarının oturduğu bir masaya davet ediyorlar onu. Masada oturan amiral az önce anlattığım Kıbrıs açıklarındaki denizaltının komutanı olan Yüzbaşı Turgay Kolbüken ettiği yemini yerine getiriyor ve o masada Ayten Alpman'ın ellerinden öpüyor. Rusya'da doğup Türkiye'de marş haline gelen Ayten Alpman şarkısı Memleketimin Hikayesi böyle işte sevgili Joy F M dinleyicisi. Önümüzdeki çarşamba yirmi dokuz Ekim, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümü. Sene oldu iki bin yirmi beş, hala böyle bir harç daha icat edilemedi. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ni inşa ederken temeline döktüğü harçtan bahsediyorum. Nasıl bir harçmış anlamadım gitti. Ancak görünen o ki bizlerin, hepimizin, herkesin naçiz vücudu elbet bir gün toprak olacak ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. İşte bu temeldeki harç sayesinde. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Haftaya tekrar görüşürüz.
Böyle giderken bir sabah gene bu evdeyim. Birden kıyamet kopuyor şeyde, sokakta. Ve benim sesim, memleketim söylüyor. Diyorum ne oluyor? Telefon geliyor. Televizyon aç, televizyon aç. Televizyonu bir açtım. Aman Allah'ım, o Kıbrıs. Uçaklar, tanklar, Kıbrıs'a girmişiz. Ve fonda biraz kessene ne olur, çok fena. Çok tesir ediyor bana bu. Her seferinde bu. Kıyamet kopuyor. İşte memleketim o zaman patladı.